Bize işlemin sonucu sorulmuş. Öncelikle şu sıfır tam binde yüz yirmi beşi ve sıfır tam yüzde yirmi beşi aynı zamanda sıfır tam yüzde dört sayısını kesirli olarak yazalım. Logaritma sıfır tam yüzde yirmi beş sayısını yüz yirmi beş bölü bin olarak yazabiliriz. Benzer olarak sıfır tam yüzde yirmi beş sayısını da yirmi beş bölü yüz şeklinde yazabiliriz. Artı logaritma beş tabanında sıfır tam yüzde dört sayısını ise dört bölü yüz olarak yazalım. Şimdi bakınız şu sayı yüz yirmi beş bölü bin sayısını sadeleştirirsek yüz yirmi beşe bölelim bir, yüz yirmi beşe bölelim sekiz. Aynı şekilde yirmi beş ve yüz sayılarını sadeleştirirsek yirmi beşe bölelim bir, yirmi beşe bölelim dört. Benzer olarak burada da dörde böldük bir, burada dörde böldük yirmi beş. Sayımız şu oldu. Logaritma bir bölü sekiz tabanında bir bölü dört oldu. bir bölü sekizi iki üssü eksi üç, bir bölü dördü de iki üssü eksi iki olarak yazalım. Artı logaritma beş tabanında bir bölü yirmi beş sayısını ise beş üssü eksi iki olarak yazalım. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bakınız şu üslerin arasındaki oranı katsayı olarak başa yazacağız. Benzer olarak burada da üslerin arasındaki oranı direkt katsayı olarak yazacağız. Eksi iki bölü eksi üç, iki bölü üç çarpı logaritma iki tabanında iki artı eksi iki başa geldi. Logaritma beş tabanında beş. Biz herhangi bir sayının aynı tabanda logaritmasının bir olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burası bir. Benzer şekilde burası da bir yapacak. Ve buradan da sonucumuz iki bölü üç eksi ikiden eksi dört bölü üç yapacak. Bir eşitlik verilmiş. Bu eşitlikte a'nın değeri sorulmuş. Buradan şunu söyleyebiliriz. A eksi iki üssü ikiyi iki a artı yirmiye eşit. A eksi ikinin karesi eşittir iki a artı yirmi. Bu ifadeyi açarsak a kare eksi dört a artı dört gelecek. iki a artı yirmi eşit. iki a artı yirmi ifadesini sola attığımızda a kare eksi altı a eksi on altı bulacağız. Çarpanları ayırırsak a eksi sekize a artı iki çarpımları gelecek ve tek tek sıfır eşitlediğimizde a sekiz veya eksi iki olacak. Tabii ki taban logaritmada negatif olamayacağından dolayı eksi iki sayısını alamayız. Dolayısıyla buradan aradığımız a değeri sekiz olarak bulunacak. A bir rakam, B C ise iki basamaklı bir sayıymış.
Ve bakın bu eşitlikte a kare sayısı B C iki basamaklı sayısına eşit. A kare eşittir B C. Peki A rakam olduğuna göre karesi iki basamaklı olan rakamlar neler? Onları bulalım. En küçüğü dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. İşte bakınız bu sayıların her birinin karesi iki basamaklı sayıdır. Dolayısıyla A'nın alabileceği toplam altı tane değer vardır. Evet, toplamın değeri sorulmuş. Bakınız şurada x, y tam onda z sayısını x, y, z bölü on şeklinde düşünebiliriz. Hatta şöyle yazabiliriz. X, y, z çarpı on üssü eksi bir. Peki logaritma x, y, z çarpı on üssü eksi bir sayısı şöyle yazılamaz mı? Logaritma x, y, z artı logaritma on üssü eksi bir. Peki logaritma x, y, z neye eşitti? A. Peki şurada eksi bir var. Bakın başa gelirse ne olur? Eksi bir çarpı logaritma on. Logaritma on neye eşitti? bir değil miydi? Öyleyse buradan gelen ifade a eksi birdir. E bir de artı yine logaritma x, y, z var. Yani a var. Buna a eklersek şu ifadeye iki a eksi bir cevabımız olacak. Öncelikle verilen şu logaritmalı ifadeden a bölü b üssü üç eşittir a çarpı b'yi bir yazalım. Şimdi bunun kübünü alacağız. A küp bölü b küp. E şurada bakınız a küp ile a sadeleşirse a kare kalmaz mı? B küpü de karşıya atarsak a kare b üssü dörde eşit olur. E, a üssü altı sayısının b üssü on iki sayısının kaç katı olduğu soruluyor. A üssü altı sayısını bulmak için buradaki ifadede eşitlikte her iki tarafın kübünü alalım. Kübünü alırsak a üssü altı sayısı b üssü on iki sayısına eşit olacak. Dolayısıyla eşit olduğu için bir katı diyeceğiz. Logaritma beş tabanında iki x olarak verilmiş. dört tabanında onun logaritmasının x türünden eşiti sorulmuş. Öncelikle bakınız şurada dört var. Ve bu dördü ikinin karesi diye yazalım. Buradan da üslerin arasındaki şu oran bir bölü iki oranı katsayı olarak başa yazılırsa bir bölü iki çarpı logaritma iki tabanında on. Peki burada şu logaritma iki tabanında on ifadesini on, iki çarpı beş olduğu için şöyle yazamaz mıyız? bir bölü iki çarpı logaritma iki tabanında iki artı logaritma iki tabanında beş.
E bakınız buradan iki tabanında ikinin logaritması bir gelecek. iki tabanında beş lazım bize. E bunu vermiş. Logaritma iki tabanında beş ne olur? Çarpma işlemine göre tersi. Yani bir bölü x. Şimdi şu parantez içerisinde paydaları eşitlediğimizde x artı bir bölü x bulacağız. E bir de paydada iki var. iki ile çarpmamız gerekecek. E dolayısıyla cevabımız C. iki yüz kırk üç üssü x ifadesinin değeri sorulmuş. E iki yüz kırk üç sayısını üç üssü beş diye düşünürsek iki yüz kırk üç üssü x ifadesi üç üssü beşin x'inci kuvvetinden üç üssü beş x olacak. E, x değerini getirelim. Şimdi burada yerine yazalım. üç üssü beş çarpı iki bölü ln üç. Yani üç üssü on bölü ln üç. Bakınız bu ifade şıklarda yok. Ha, ne yapacağız o zaman? Şu bir bölü ln üç ifadesini şöyle düşünebilirsiniz. bir bölü ln üç demek e tabanında üçün logaritması demekti. E, bu da nedir? Tabanla sayı yer değiştirirse üç tabanında e'nin logaritmasıdır. Öyleyse ifadeyi bakın bir bölü ln üç ifadesini logaritma üç tabanında e olarak yazabiliriz. Şimdi şu logaritmanın başındaki on katsayısı e'nin kuvvetine gelirse ne olur ifademiz? üç üssü logaritma üç tabanında e üssü on olmaz mı? Aynı zamanda şu özelliği de hatırlayalım. Neydi? A üssü logaritma a tabanında b dediğimizde a'lar ve logaritma a birbirini götürüyordu. Bu ifade b'ye eşit değil miydi? Öyleyse üç ile logaritma üç götürecek birbirini ve geriye e üssü on kalacak. Yani cevabımız üç tabanında x'in logaritması dokuz tabanında y'nin logaritmasına eşitmiş. Bakın şu üçü dokuzu gördük mü? dokuzu üç üssü iki diye düşünelim. Yani şu üç tabanında x'in logaritması eşittir logaritma üç üssü iki tabanında y'nin logaritmasına. Peki şunun üsleri arasındaki oran bir bölü iki değil mi? Bu bir bölü iki de başa gelirse şu olmaz mı? bir bölü iki çarpı logaritma üç tabanında y. E şimdi x tabanında y ile y tabanında x'in logaritmaları toplamı soruluyor bize. X'i y'li cinsten ifade etmen lazım. Nasıl edersin? Şuradaki bir bölü ikiyi şu şekilde y'nin kuvvetine atarsın. E tabanlar eşit olmayacak mı? O zaman şu sayılar da eşit olmalı birbirine. Yani x eşittir y üssü bir bölü iki. Peki ben burada her iki tarafın karesini alsam x kare eşittir y mi yapar? E getireyim şimdi burada bakın y gördüm yere x kareyi yazayım.
İfade ne olacak şimdi? Dikkat edelim. Logaritma x tabanında x kare artı logaritma x kare tabanında x. Yine üstlerin arasındaki oranı yazacağım. iki bölü bir başa gelecek. X tabanında x'in logaritması olacak. Artı üstlerin arasındaki oran bir bölü iki başa gelecek. X tabanında x'in logaritması olacak. E, x tabanında x'in logaritmasının biz bir olduğunu biliyoruz. O zaman iki artı bir bölü iki cevabımız. O da ne yapar? beş bölü iki. Yani cevap değil. Evet, soruya baktığımızda bayağı bir karışık görünüyor. Tersini almamız gerekiyor. Fonksiyon tersinde bir ve yüzü bulmamız lazım. Yalnız burayı biraz düzenlemekte fayda var. Şu pay kısmını e üssü on x parantezine alırsak e üssü iki x artı e üssü x artı bir gelecek. Peki paydadaki ifade de aynı değil mi bununla? Şu ifadeler birbirini götürür. Ne kalır? E üssü on x kalır. Aslında bu kadar karmaşık ifadeyi sadeleştirdiğimizde fx fonksiyonu e üssü on x'miş. Yalnız bize fx lazım değil. Bize fx fonksiyonunun tersi lazım. Peki ne yaparız? Fx'in tersini bulmak için e üssü on x y'ye eşit ise her iki tarafın ln'ini alalım. Her iki tarafın ln'ini aldığımızda ne olacaktır? on x başa gelecektir. on x çarpı ln e eşittir ln y olacak. E ln e bir değil mi? Yani buradan on x eşittir ln y. Ne lazım bana? X mi? O zaman onu karşıya atarım. Bölü olarak ln y bölü on bulurum. Yani f'in tersinde x ln x bölü onmuş. Bundan sonrası kolay. F'in tersinde biri soruyor. Getireceğiz. Burada x gördüğümüz yere biri yazacağız. Yazarsak ln bir bölü on. Ln bir sıfır değil mi? sıfır bölü on sıfır yapacak. Yani bakınız şurası sıfırmış. Gelelim şunu bulalım. F'in tersinde yüz diyor. Bu sefer x gördüğümüz yere yüz yazacağız. Yani ln yüz bölü on olacak. E, ln yüz. yüz onun karesi değil mi? on üssü iki diye yazalım onu. E, iki de başa gelirse iki ln on bölü on olur. iki ile onu sadeleştirdiğimde ln on bölü beş burada şu ifadenin sonucudur. E, sıfır ile ln on bölü beşi topladığımızda cevap bakınız beş. Bize logaritmalı bir eşitlik vermiş, eksi sormuş. Burada şu tabanlara dikkat edelim. Bakın burası kök iki, burası iki. He, şunun ben karesini alırsam iki olur. Ne yapacaksın? Bu tabanın karesini alacaksın. Tabanın karesini alırsan kök ikinin karesinden iki gelecek. Ama bunun karesini aldın ya, bunun karesini de almak zorundasın. Burada ne yaparsan burada da aynısını, sayıda da aynı şeyi yapacaksın. Yani logaritma iki tabanında otuz ikinin karesi diyeceksin. E şimdi bakınız tabanlar eşit. O zaman sayılar da eşit olmalı birbirine. Yani demek istediğimiz şu. Bakınız bu ifadeyle şu ifade birbirine eşit olmalı. Ve iki tabanında otuz iki. Aa, bu otuz iki iki üssü beş değil mi? Onu biraz daha düzgün yazalım. Bakınız otuz iki iki üssü beş diye yazıyorum. E beş de başa geldi. Ne oldu? Logaritma iki tabanındaki bir olduğu için burası beş oldu. O zaman bunun karesi ne yapar? beşin karesi yirmi beş. yirmi beş x eksi iki eşitse x'i ne bulacaksın? yirmi yedi. Soruda bize x ile y arasındaki bağıntıyı sormuş. Bakın üç var, dokuz var, altı yüz yirmi beş var. Ya bunlar mesela dokuz üçün karesi. He, tabanları o zaman eşitleme gibi bir olaya girebilirim. altı yüz yirmi beş ne? yirmi beşin karesi. O zaman şöyle yapalım. dokuzu üç üssü iki diye yazalım. altı yüz yirmi beş. Onu da yirmi beşin karesi diye yazalım. Peki şu üslerin arasındaki oran iki bölü iki başa gelirse logaritma üç tabanında yirmi beş kalmaz mı? E, yirmi beş beşin karesi, ikiye attım başa. Logaritma üç tabanında beş oldu. Bakınız şimdi üç tabanında beşin logaritması var. Buradan da üç tabanında beşi getirebilirim ben. on beş üç çarpı beş değil mi? E logaritma üç tabanında üç artı logaritma üç tabanında beş diye bunu yazarsam bakınız geldi. Ne oldu? üç tabanında üçün logaritması bir artı logaritma üç tabanında beş oldu. E şimdi iki tane ifade var elimde. üç tabanında beşin logaritmaları bunlar da aynı. Eşit birbirine. Öyleyse şunu yapalım. Buradan şu ifadeden bu x'e eşitti bakın. Logaritma üç tabanında beşi çekelim. Logaritma üç tabanında beş. Şu ilk ifadede x bölü ikiye eşit. Peki burada neye eşit? Alttaki ifadede bakınız bu y'ye eşitti. biri karşıya atarsan y eksi bire eşit. E, şıklarda baktığım zaman bunu göremedim. O zaman biraz burada oynayalım. Şu iki bölü iki eşitliğin sağına atalım. Çarpı iki olarak. iki ile çarpıyorum burayı. ikiye eksi iki. Bakıyorum yine yok. He, şurada eksi iki var bak. O eksi ikiyi sola atarsan artı iki olarak x artı iki iki olur. Bu da E şıkkında var. Bir eşitlik vermiş, x'i sormuş. Yine tabana bakıyorum üç. Burada bakıyorum tabana bir bölü dokuz. He, o zaman şu bir bölü dokuzu üç üssü eksi iki olarak yazarsak o tabanlar üç olabilir, eşitlenebilir. O zaman şöyle yazalım. Logaritma üç tabanlı x eksi logaritma üç üssü eksi iki tabanında x eşittir üç.
Peki bakınız burada üslerin arasındaki oran eksi bir bölü iki değil mi? O eksi bir bölü ikiyi başa atalım. Aa, burada da eksi var. Eksi eksi ne olur burası? Artı mı olur? O zaman bir bölü iki çarpı logaritma üç tabanında x olur burası. Bu ifade de üçe eşit. E, logaritma üç tabanında x bir tane buradan, bir bölü iki de buradan toplarsam üç bölü iki yapar. E, şimdi şu üçleri sadeleştireyim bakalım. Logaritma üç tabanında x neye eşit olacak? ikiye. X neye eşit olur peki? üç üssü ikiden dokuza. Evet, ifade verilmiş, değeri sorulmuş. Değişik şekillerde yapabiliriz bu soruyu. Biz şunu tercih edelim. bir bölü diyorum. Bakın burada bir var. Burada da logaritma üç tabanında beş var. Tabanı üç. O zaman bir sayısını şöyle yazabilirim. üç tabanında üçün logaritması. Bunu niye yaptım? Bakın bu ifadede tabanlar eşit. O zaman tabanı yazıyorum. Topluyorsam üç ile beşi çarpıyorduk. on beş olacak burası. Benzer olarak artı diyelim bir bölü. Buradaki bir ifadesi beş tabanında üçümüz var bakın. O zaman bu biri de beş tabanında beş diye yazalım ki benzer olarak biraz önce yaptığımız gibi ne gelsin şuradan? beş tabanında beş ile üçün çarpımı yani on beş gelsin. Peki bu ifade neye eşittir? Çarpma işlemine göre tersini düşündüğünüzde on beş tabanında üç değil midir? Peki bu neye eşittir? on beş tabanında beş. A, tabanlar eşit. E o zaman yine on beş tabanında üç ile beşi çarpıyoruz. on beş. Aynı tabanda bir sayı neye eşittir logaritması? bir. O zaman cevap üç üssülü bir ifade, logaritmik bir ifade, yedi üssülü var. dört yüz seksen altı a'yı sormuş. Bakın burada yapabileceğim hiçbir şey yok benim. Ha, şunu düşünürseniz, eğer onu görebilirsek, üç ve yediye dikkat edersek, yedi ve üç. Şöyle bir özelliğimiz vardı. A üssü logaritma B tabanında C dediğimizde bu A ile C ne yapıyordu? Yer değiştirebiliyordu. E, yerleri değişirse C üssü logaritma B tabanında A diye ifade edebiliyorduk. E, onu yapalım. Yani şurada yedi ile üçün yerlerini değiştirelim. Yerlerini değiştirirsek ne olur ifademiz? üç üssü logaritma beşinci dereceden kök A tabanında yedi artı aynısı olmaz mı? Peki şimdi bakınız dört yüz seksen altıya eşit bu. Aynı iki ifadenin toplamı dört yüz seksen altı. O zaman bölerim ikiye. dört yüz seksen altıyı ikiye böldüğümde iki yüz kırk üç olmalı derim bunlar. üç üssü logaritma beşinci dereceden kök A tabanında yedi. iki yüz kırk üç. Oo, o da iki yüz kırk üçte üç üssü beş. Peki tabanlar eşit üslü ifadede. O zaman üsler de eşit olmalı. Yani logaritma beşinci dereceden kök A tabanında yedi eşittir beş diyorum. E buradan da beşinci dereceden kök A'nın beşinci kuvveti yedi olmaz mı? E bunlar götürür birbirini, bakın kökle şu üs. Sonucu sorulmuş.
Ne kalır A kalır.
Logaritma beş tabanında yirmi dört bölü, bakınız şu ifadeyi şöyle yazabilir miyim? Logaritma iki tabanında beş. Peki şu beşler ne olur? Götürür. Neye göre götürdü bunlar? Logaritmada şöyle bir özelliğimiz vardı. Logaritma A tabanında B çarpı logaritma C tabanında A dediğimizde bakınız bu ifade logaritma C tabanında B'ye eşit oluyordu. Peki ne oldu? Logaritma iki tabanında yirmi dört. Taban iki. Şıklarda yok bakın. O zaman şu yirmi dördü ikiye göre düzenlemek gerekir. yirmi dört nedir? sekiz çarpı üç mü? sekizde ikinin kübü diye yazarsan iki üssü üç çarpı üç. Bakınız bu ifadeyi şöyle ayrı ayrı yazalım. Logaritma iki tabanında iki üssü üç artı logaritma iki tabanında üç. E bu üçü attım başa. üç çarpı logaritma iki tabanında iki oldu. E burada yapacağım hiçbir şey yok diğerinde. Logaritma iki tabanında üç yazdım. E bunun bir olduğunu biliyoruz biz. O zaman cevabımız üç artı logaritma iki tabanında üç olacak. A B C arasındaki sıralama sorulmuş. Bakın bunu üslü olarak beş üssü A eşittir dört şeklinde. Buradan yedi üssü B eşittir sekiz şeklinde. Bunu da dokuz üssü C eşittir seksen iki şeklinde ifade edelim. E şimdi şöyle düşüneceğim. E beşin birinci kuvveti desem beş ama bu sayı bakınız beşten küçük bir sayı. O zaman A burada sıfır küsurlu bir sayı. Peki yedinin birinci kuvveti yedi, karesi dersem kırk dokuz. E sekiz yedi ile kırk dokuz arasında, öyleyse şu B sayısı bir küsurlu bir sayı. Peki C'ye bakalım. dokuzun karesi desem seksen bir, az geldi. Kübü desem o yedi yüz yirmi dokuz çok geldi. E, öyleyse şu C sayısı da ne olacak? dokuzun karesi seksen bir, yani iki küsurlu bir sayı olacak. E, sıralamaya baktığımda A küçük B küçük C diyebilirim. Evet, denklemin kökü sorulmuş. Şıklardan gitmek isteyen gidebilir. Zor olur gibi duruyor. E, şöyle yapalım. Bakın şurada dokuz var. E, bu dokuzu üç üssü iki diye yazabilirsin. on altı var. on altıyı dört üssü iki diye yazabilirsin ki yazarsan şu olacak. üç üssü dokuzu üç üssü iki diye yazdın. on altıyı da dört üssü iki diye yazdın. E, şimdi şu üslerin arasındaki oran iki bölü iki bir değil mi? Ne kalır burada? Logaritma üç tabanında dört. Ve buradan da üç üssü logaritma üç götürürse dört kalmaz mı?
Yani şu ifade ne eşitmiş? dörde. Yazalım. üç tabanında x eksi üçün logaritması dört. Buradan da üç üssü dört eşittir x eksi üç. seksen bir x eksi üç eşitse x de buradan seksen dört gelecek. Denklem verilmiş. Bu denklemi sağlayan x değeri sorulmuş. Bakın tabanlar aynı ve toplanıyorsa ifadeler. Ln x eksi bir çarpı x eşittir ln iki kök üçün karesi ne yapar? dört çarpı üçten on iki. Öyleyse x kare eksi x ifadesi, yani şu, bakınız bu ifade şuna eşit, on ikiye eşit. Eşittir on iki diyorum. X kare eksi x, on ikiyi sola attım. Çarpanları ayırdım. X eksi dört eksi artı üç. X'i buluyorum. Buradan x ne gelir? Bir dört. Buradan ne gelir? Eksi üç gelir. E bakıyorum şıklarda dört var. Öyleyse cevap dört diyorum. Bu arada eksi üçü alamazsınız zaten. Eksi üçü alırsanız eğer, bakın şurası negatif yapar. Halbuki ln'de logaritmada böyle bir şey söz konusu değildir. Tek bir değer sağlıyor bunu. O da x eşittir dört değil. Evet, işlemin sonucu sorulmuş. E, bakıyorum hep tabanlar aynı, beş. O zaman şöyle yapalım. Tek tabanda bitirelim işi. beş tabanında altı yüz yirmi beş faktöriyel çıkartılıyorsa ne yapıyorduk? Bölüyor muyduk? Bölü altı yüz yirmi üç faktöriyel. Aa, burada da çıkartılmış. O zaman onu da nereye yazıyorum? Paydaya. Peki beş tabanında logaritma altı yüz yirmi beş faktöriyel var. altı yüz yirmi üç faktöriyel var. altı yüz yirmi beş faktöriyeli altı yüz yirmi beş çarpı altı yüz yirmi dört çarpı altı yüz yirmi üç faktöriyel şeklinde yazarsak, bakınız bu paydada bulunan altı yüz yirmi üç faktöriyeller şurada gidecek. altı yüz yirmi dörtler gidecek. E ne kalacak geriye? beş tabanında altı yüz yirmi beş. altı yüz yirmi beşte beşin kaçıncı kuvveti? dört mü? E dördü de at artık burada başa. dört çarpı beş tabanında beşin logaritması o zaten bir. Buradan da cevabımız dört çarpı birden dört. Evet, bir eşitlik var yine. X'in değeri sorulmuş. Bakın burada bir altı var. Bu altıyı buradan bize alalım. Şu x'in kuvvetine verelim bir. E, tabanlar aynıysa bu ifadeyi şöyle yazmamız mümkün. yirmi yedi tabanında x üssü altı. E, burada bakıyorum logaritma üç tabanında yirmi yedi bölü x. Burada yapacak bir şey yok gibi. Ha, şurada yirmi yediyi gördük mü? Bakın bu yirmi yediyi üçün kübü şeklinde düşünürsek bu ifade neye eşit olacak? Logaritma üç tabanında. Bakın şu üsleri sadeleştireceğim. üçe böleceğim. üçe böldüm bir, üç ve üçe böldüm iki, yani x kare.
Peki şu anda bakın bu eşitlikte tabanlar aynı değil mi? O zaman şu sayılar da, yani x kare ile yirmi yedi bölü x de aynıymış. Eşitlersek birbirine bu iki ifadeyi x kare eşittir yirmi yedi bölü x, x'i at sola, çarpma olarak x küp olur. Hangi sayının kübü yirmi yedi? üçün.